Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerimiz, bugünden itibaren Denizli Hatıraları diye yeni bir bölüme başlıyorum inşallah. Bundan tam kırk sene önce soğuk bir kış günü Kasım ayında Denizli'ye gelmiştik. Ya tam kırk sene oldu. Bugün iki bin yirmi beş Kasım ayındayız. bin dokuz yüz seksen beş soğuk bir Kasım ayında Denizli'ye gelmiştik. Şimdi oradan başlayacağım inşallah. Şimdi bin dokuz yüz seksen beş yılı sonlarına doğru Afyonkarahisar'dan Denizli'ye geldik. Neden geldik? Oradaki ticari işlerimiz olmadı. Olmayınca devlet memurluğuna geri dönmek istedim. Fakat o da olmadı. bin dokuz yüz seksen beş yılında tabii Kenan Evren yasaları vardı. Memuriyetten istifa eden bir kişi iki yıl boyunca memuriyete dönemiyordu. Tabii Afyonkarahisar'da bir iş aramaya kalktık. O da olmadı. Çünkü o zamanlar Afyonkarahisar bugünkü gibi öyle gelişmiş değildi yani. Biraz yani nahiye gibiydi bin dokuz yüz seksen beşli yıllarda. Şimdi çok şükür elhamdülillah Afyonkarahisar bayağı yani büyük şehir vasfına yaklaşmakta inşallah. Bütün vilayetlerin kavşağı zaten önemli bir yer Afyonkarahisar. Şimdi oradan ayrılışımız şöyle oldu. bin dokuz yüz seksen beş yılı Kasım ay-, aylarının başlarıydı. Afyonkarahisar Vekili Musa Topbaş Üstadımızın Afyon Topbaş Karahisar Vekili rahmetli İsmail Bayram hocamızla vedalaştım. Zaten daha önce de bahsetmiştim Ankara'dan ayrılırken. Şimdi bizim yolumuzda olanlar, manevi dersi olanlar bir ilden başka bir ile giderken bulunduğu vazi-, ilin vazifelisinden vedalaşırlar. Gideceği ilin vazifelisinin telefon ve adresini alırlar. Helallik dilerler. Öyle ayrıl-, ayrılırlar. Yani usulü böyledir. Şimdi tekrar etmiş olayım. Yani bulunduğu ilin vazifelisine Allah'a ısmarladık derler. Gideceği ilin vazifelisinin telefon ve adresini alırlar ve oradan ayrılırlar. Fakir de öyle yaptım. Rahmetli İsmail Bayram hocamıza ziyaret ettim evinde. Kendisine Allah'a ısmarladık dedim. Helallik aldım. Denizli'nin vazifesinin kim olduğunu sordum.
Denizli'nin vazifesi kim dedim. Ali Ege abi dediler. Ben çok şaşırdım ve çok sevindim. Çünkü rahmetli Hacı Ali Ege Efendi abimize görüşmeyeli beş yıldan fazla olmuştu. Tekrar Denizli'de buluşacağımız için çok sevindim. İsmail Bayram hocamızdan bu müjdeyi almış oldum. bin dokuz yüz seksen beş yılı, tam kırk yıl önce Kasım ayında soğuk bir kış günü eşyalarımızı Afyonkarahisar'dan şeyle taşıdık, kamyonla taşıdık. Denizli Hacılar Camisi civarında bir eve taşındık. Elhamdülillah. Ha bu işimiz nasıl oldu? Rahmetli Denizli'de Başaranlar Anonim Şirketi var. Başaranlar Anonim Şirketi, inşaat şirketi. Tabi devlet memurluğuna geçemeyince Başaranlar Anonim Şirketi sahiplerinden Hacı Muhammed Serter vardır. Kendisi hacıdır, dindardır. Müslüman bir abimizdir. Rahmetli babamın da dostudur. Rahmetli babamın ve rahmet abim Hidayet Hoca'nın da dostudur kendisi. Rahmetli babam tabi durumu arz ediyor. Hacı Muhammed gelsin hocam bize başlasın diyor muhasebeci olaraktan. bin dokuz yüz seksen beş yılı Kasım ayında Başaranlar İnşaat Malzemelerinde muhasebeci olarak vazifeye başladım. Tabi özel sektör devlet memuru gibi değildir. Özel sektör yani cumartesi günü tam gün çalışırdık. Pazar günü de öğleye kadar çalışırdık. Mesaimiz de yas, yasıdan sonra sekize kadar sürerdi. Hatta yaz aylarında yatsı namazına kadar çalıştığımız için böyle dokuza ona yaklaşırdı yani. Yaz aylarında on ikiden on iki on altı saat arası bir çalışmamız olurdu. Pazar günleri de bayağı oldukça pazar günleri de öğleye kadar çalışırdık. Hatta yıl sonlarında yıl sonlarında bayağı gece yarılarına kadar bire ikiye kadar çalıştığımız olurdu özel sektörde. Özel sektörde de ilk defa çalışmış oluyorum bu şekilde. Tabii inşallah kalan kısmı önümüzdeki sohbetten devam edelim. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin.